Harika içerikler ürettiğinizi düşünüyorsunuz ama görünürlüğünüz çok mu düşük? Peki ya içeriklerinizi yanlış dağıttığınız için çok büyük fırsatları kaçırıyor olabilirsiniz desem buna tepkiniz ne olurdu? İçeriği üretmek işin yalnızca %50'si. Geri kalan büyük kısmı ise bu içeriği doğru bir şekilde dağıtmakta yatıyor sevgili dostlarım. Öncelikli olarak uygulamamız gereken strateji sevgili dostlarım, bir içerikten 10 içerik çıkartmak. Bir diğer noktadaysa platforma özel içerikler geliştirmemiz gerekiyor. İçeriği üretmek ve dağıtmak kadar da önemli bir nokta var. İçeriği doğru zamanda yayınlamak. LinkedIn için farklı dinamikler var, YouTube için farklı dinamikler var. Ve son doğru stratejimiz ise SEO ve hashtag kurallarına dikkat etmek var. Zaten bu sık yaptığımız hatalarda da geliyordu sevgili dostlarım. Eğer hala içeriğinizi sadece bir platformda paylaşıyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz demektir. İçeriğinizi bu stratejilerle doğru bir şekilde dağıtarak hem hedef kitlenize daha rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz, potansiyel müşterilerinize ulaşabilirsiniz, dönüşüm ve etkileşim oranlarınızı da arttırabilirsiniz.